Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere PUBG Mobile'a güncelleme geldiğinde ama Google Play Store'unuzda güncelleme olmadığında ne yapmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu işlem çok kısa sürecektir. Kesinlikle ban riski falan filan hiçbir sorun yok arkadaşlar. Tek yapmamız gereken tarayıcımızdan APK Pure yazmak ve ilk çıkan siteye girmek arkadaşlar. Biraz bekleyelim ve burada diyor ki APK Pure uygulamasını kullanın, daha hızlı, ücretsiz ve veri tasarrufu yapın diyor arkadaşlar. İndir diyelim. Ben bir kere daha indirmiştim. Sizin için tekrar indiriyorum arkadaşlar. Hiç sorun değil. Burada download diyor arkadaşlar. 14 MB'lık bir alan ihtiyacımız var ve buradan yükleme işlemini onaylıyoruz. Tamam dedim arkadaşlar. Buradan da indir diyorum arkadaşlar ve şöyle yüklenmesini bekleyelim hemen. Bu aşağıda tamam yazıyor arkadaşlar. Ona direkt bastım, dosya yükleniyor diyor. Hemen şuradan dosyamızın APK uygulamasını başlatalım. APK Pure bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyoruz arkadaşlar buradan. Hemen şöyle yüklenmesi bir bitsin arkadaşlar. Biz de uygulamamıza geçelim. Size gösterelim. Şöyle arkadaşlar yüklensin diye. Bu işlem telefonunuzun hızına bağlı olarak süre uzayabilir arkadaşlar veya kısa da sürebilir. Şöyle bir virüs taraması yapıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, hiçbir şekilde virüs falan yok. Telefonunuza bir şey olmaz. Aşağıdan aç diyorum arkadaşlar. Sizde muhtemelen direkt ana menüye gelmiştir. Oradan yükleyebilirsiniz. Buraları hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Peki şimdi gelelim önemli yere arkadaşlar. Güncellemeler nerede? Sağ üstte 3 tane çizgi var. Oraya tıklıyoruz ve burada güncellemeler kısmı var arkadaşlar. Bu kendi kendini bir yeniliyor böyle. Tarama yapıyor arkadaşlar. Ve bakalım şimdi neleri güncelleyebilecekmişiz. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizde en üstte muhtemelen PUBG Mobile olacak. Ben uygulamayı güncellediğim için PUBG Mobile yok şu an. Ama siz de arkadaşlar PUBG Mobile olacaktır. İsterseniz güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.